EĞİTİM-İŞ Balıkesir Şube Başkanı Hüseyin Semerci, on yıldır yaptığı uygulamalarla kamu çalışanlarını açlık sınırına yakın bir ücretle yaşamaya mahkum eden A K P iktidarı, iki bin on iki bütçesinde ilk altı ay içinde belirlenen yüzde üç sadaka zammını bile emekçilere çok görmüştür. Anlaşılan o ki A K P hükümeti Türkiye'nin yaşadığı krizin faturasını tekrar yoksul halka ve iki buçuk milyon kamu çalışanının sırtına yüklemek istemektedir. Asgari ücretin açlık sınırının altında yedi yüz bir lira olarak belirlenmesi, dolaylı vergilerin arttırılması, sağlık primlerinin ve giderlerinin sosyal devlet devre dışı bırakılarak yurttaş tarafından karşılanması ve temel tüketim mallarına yapılan zamlar bu durumun önemli göstergeleridir dedi.
Küresel sermayenin denetiminde olan Türkiye ekonomisini iki bin on iki yılında büyük riskler beklemektedir. Çift haneli rakamlara ulaşan enflasyon oranları, döviz kurundaki artışlar ile cari açıktaki rakamlar bu riskin belirtileridir. Uluslararası sermayenin ekonomik buhranlarının bedelini geçmiş süreçlerde hep biz emekçiler ödemişlerdir. Kamu çalışanlarının iki bin on iki Ocak maaşlarına yalnızca iki bin on bir yılı enflasyon farkı olan yüzde iki nokta yedi oranında bir zam yapılmıştır. Bu rakam enflasyon farkını gerçek anlamda yansıtmamaktadır.
Basın açıklamasının ardından EĞİTİM-İŞ Balıkesir Şubesi üyeleri kamu çalışanlarının Cumhuriyet tarihinde ilk kez maaş zammı almadan yeni yıla girmesini protesto etmek için bordrolarını yaktı.
Herkese sağ olun, var olun.